Araba sevdasına hoş geldiniz. Ben Karaboğa. sıfır nokta yedi yüz yirmi beş saniye. Formula bir tarihinde daha da yakın farklarla kazanılan zaferler oldu ama yakın tarihe baktığımızda elimizdeki en iyisi bu. iki bin yirmi birde dahi Red Bull Mercedes arasında üstünlük sene içinde pist özelinde el değiştiriyordu. Fakat bir tarafın üstün olduğu pistte farklar çok daha belirgindi. Bir şampiyonluk yarışı için geç kaldık. McLaren ve Ferrari'nin kendi arasında da yarışmak zorunda kalması farkın açılmasını sağladı ve eminim ki önümüzdeki yarışlarda bazı pistlerde çok dominant Verstappen zaferleri izleyeceğiz. Fakat artık McLaren daha fazla pistte Red Bull'a tehdit oluşturuyor ve daha fazla pist McLaren pisti oluyor. Araçlar ne kadar yakın bilemeyeceğimiz kadar yakınlar. Fakat Max Verstappen'i yenebilmek için en azından nokta iki saniyeye ihtiyaçları olduğunu tahmin ediyorum. Red Bull uzun zaman sonra ilk kez bu kadar baskı altında ve daha da önemlisi araçtaki zayıflıklar gün yüzüne çıkıyor. Max Verstappen'in kazanmak için yüzde yüzünü vermesi gerekti. Sıralama turlarında kusursuz bir tur attı ve aracını yine pole koymayı başardı. Her iki McLaren'la da arasındaki fark onda birin altındaydı. Pole almasında son hızlı turundaki Nico'dan aldığı hava koridorunun da bir hayli yardımı oldu. Startta bu zor kazanılmış liderliğini korumayı başardı ki bu çok önemliydi. Aslında startın ilk bölümünde iyi bir kalkış yapamamış görünüyordu. Norris daha iyi bir kalkış yapıp yarına sokulacak gibi derken startın ikinci bölümünde hızlanmasıyla liderliğini korumayı başardı. Arkasındaki Norris'i önce D R S'inden çıkardı, ardındansa altı saniyelik bir farkla McLaren'ın undercut tehdidine karşı güvenli bir alan yaratmayı başardı. Yarış kontrolü altında görünüyordu. Norris önce pite girdi ve iki tur sonra da Max pite geldi. Sorunsuz bir pit stop, Norris'te fark sadece beş saniyeye kadar inmişti. Pit stop döngüsü tamamlandıktan sonra liderliği aldı ve farkı da yedi buçuk saniyeye kadar çıkardı. Bu noktaya kadar her şey normal. Bir güvenlik aracı çıkmadığı sürece Max'in yarışı kapatacağını düşünüyorduk. Fakat kırk dördüncü turda yedi nokta altı saniye olan fark beş tur sonra beş nokta sekize indi. elli dördüncü tura geldiğimizde ise üç nokta sekize. Norris her beş turda iki saniye fark kapatıyor görünüyordu ve Max ile yarış mühendisi G P arasındaki imalı konuşmalardan anladığımız Max'in verebileceği fazla da bir cevap yoktu. Norris gerçek anlamda nefes nefese farkı kapatmaya devam ederken farkın kapanma hızı yaklaştıkça azaldı. Imola'da kirli hava Formula bir araçları için büyük bir problem. Yarış boyunca neredeyse herkes önündekiyle bir iki saniyelik boşluk bırakıp mümkün olduğunca kendi temiz havasını yaratıyordu. Bu yüzden tekerlek tekerleğe mücadele izleyemedik. Geçişler stratejiler sonucu oluşan lastik farklarıyla oldu.
Lando Norris'in de fark üç saniyenin altına indikten sonra o kalan farkı kapatmak için daha fazla mücadele etmesi gerekti. iki saniyeden sonra Max'in D R S'ine girmeyi bir türlü başaramadı. Max de lastiklerini ve bataryasını çok akıllıca yönetti ve çok büyük bir baskı altındayken hata yapmadı. Norris'i son tura kadar D R S'ine sokmamayı başardı, müthiş bir iş çıkardı. Peki yarışın bu son bölümünde neler oldu? Norris nasıl bu farkı eritmeyi başardı derseniz, Red Bull'un ön lastikleri çalışma aralığından çıktı. Yarışın başında kırk altı derece olan asfalt sıcaklığı yarışın son bölümünde otuz sekiz dereceye kadar inmişti. Red Bull'un ön lastikleri soğudu ki Avustralya'dan beri Red Bull'un ön lastiklerindeki bu termal sorun zaman zaman gündeme geliyor. Teknik patron Pierre Waché bunun araç kurulumu kaynaklı olduğunu söyledi. Antrenman seanslarında özellikle de Cuma günü Red Bull kurulum sorunları yaşıyordu. Araç çok dengesiz görünüyordu. Hafta sonuna daha yüksek kanatla başladılar ancak bu düzlüklerde zaman kaybetmelerine sebep oldu. Burada Red Bull'un daha düşük motor modu kullandığı da söyleniyor. Bu da etkili olmuş olabilir fakat daha fazla sürüklenme yaşadıkları da kesin. İlk seansta önden kaymadan şikayet ediyorlardı. İkinci seansta ise bu sefer mekanik tarafta değişiklik yaptılar ve Max bu sefer de arkadan kayma yaşamaya başladı. Fakat cumartesi günü mekanik tarafı haricinde aerodinamik tarafta da değişiklikler yapıp araçtaki sürüklenmeyi ve bastırma kuvvetini azalttılar. Bu işe yaramış görünüyordu. Ancak üç antrenman seansı boyunca Red Bull'un her iki pilotu da sert hamuru kullanmadı. Burada Red Bull'un hata yaptığını düşünüyorum. Yarışa iki yeni sert hamur saklayıp sert hamuru ilk kez yarışta kullandılar. Ve sert hamur da onları gafil avladı. Tabii şunu da söylemeliyim, Max orta hamurda da normalde olduğu kadar rahat değildi. İlk pit stop öncesi yine ön lastiklerinin bittiğinden şikayet ediyordu. McLaren hem hızlı hem de lastiklerine çok iyi bakan bir araca sahip. Imola gibi ön sınırlı, yüksek körbler sebebiyle mekanik kurulumda zorluk yaşatan bir pistte dahi harika bir iş çıkarmayı başardılar. Yarışı kazanabilirler miydi? Bunu bilmiyorum. Ancak Norris'in yarış bitmeden bir şansı olabilirdi. Kendilerini bu hafta sonu için eleştireceğim tek nokta da bu aslında. Bunun için cumartesi sıralama turlarının ilk seansına geri dönmemiz gerekiyor. Q birin bitimine bir buçuk dakikadan az bir süre kalmış. McLaren iki aracıyla birinci ve ikinci sırada. Q ikiye kalmaları zaten garanti. bir dakika yirmi saniye kala piste çıkıyorlar. Zaten o sürede bir yavaş tur atıp sonra tekrar hızlı bir tur atmalarına imkan verecek süre yok. Ayrıca piste çıktıkları zaman tam da diğer araçların hızlı turlarına başladıkları zaman. Bu da bir noktada kabul edilebilir. Fakat Piastri piste çıktıktan sonra arkasına hızlı turuna başlayan Kevin Magnussen geliyor. Piastri Kevin'in hızlı turunu engelliyor ve Kevin'in arkasında olduğu Piastri'ye engelleme yapıldıktan sonra söyleniyor. Piastri'nin bir hatası yok. Yarış mühendisinin tek bir görevi vardı. Neredeyse gridin tamamı hızlı tura başlarken Piastri'nin arkasına gelecek araçları ona çok daha önceden haber vermeleri gerekiyordu. Bu çok bariz bir şey.
Bu çok gereksiz ve basit hata yüzünden Piastri'ye hakemler haklı bir üç sıra grid cezası verdi. Sıralamanın Monaco kadar önemli olduğu bir pistte kabul edilebilecek bir hata değildi. Bu yüzden Piastri ikincilikten beşinciliğe geriledi. Fakat bu hatalarının bedeli bununla da sınırlı kalmadı. Max Verstappen ve iki Ferrari'ye karşı McLaren önde Norris'le tek başına kaldı. Yarışın ilk yirmi turundan sonra Verstappen önde güvenli bir marj bırakmış giderken Leclerc Norris'i sadece bir buçuk saniye arkadan takip ediyordu. Ferrari'nin erken bir pit stopla Norris'i undercutlaması oldukça muhtemeldi. McLaren da bu tehdide karşı Norris'i Leclerc'den önce pite aldı. Bu da doğru bir hareketti. Fakat pite erken girmek zorunda kalan Norris pit çıkışında Perez'in arkasındaydı ve Perez'in arkasında bir tur boyunca süre kaybetti. Onda yedilik farkla biten yarışta McLaren'in bu hatasından kaybedilen süre bir zafere mal olmuş olabilir. Eğer ki McLaren orada iki araçla yer alsaydı ikinci sırada Norris mi olurdu, Piastri mi olurdu bilmiyorum. Bu çok da önemli değil ama Leclerc'le aralarına bir araç ve iki saniye daha koymuş olacaklardı. O zaman ikinci sıradaki aracını erken pite çağırmak zorunda kalmayıp Perez'in arkasında piste dönmeyecekti. Bu yüzden iki pilotla birlikte yer almak stratejik açıdan çok önemli ve McLaren Red Bull'u yenmek istiyorsa bu tür amatörce hatalara bir son vermeli. Pit stop döngüsünün ardından Norris ikinci stinti oldukça akıllıca yönetti. Lastiklerini yarışın son bölümüne sakladı ki Leclerc'in karşı atağına karşı bunu yapması da akıllıcaydı. Leclerc'in de pit stoplarının ardından Norris'e yaptığı hatağın sonuçsuz kalmasının arkasında bu durum var. Evet, Norris'i takibi Variante Alta'da yaptığı hata sonucu kesildi fakat bu hata olmasaydı dahi geçiş yapması çok zordu. Bir saniyelik farkla kirli havadayken ve lastiklerini zorlarken geçiş yapabilmesi için lastiği kalmamıştı. Imola'da aynı stratejideyken geçiş yapmak çok zor. Üstelik Ferrari'nin McLaren'e karşı düzlük hızı üstünlüğü de yoktu. Leclerc lastiklerini harcadıktan sonra üçüncülükte yetinmek zorunda kaldı. Geçişler ancak erken pit stop veya lastik farkıyla mümkün olabiliyordu. Oscar'ın Sainz'ı undercutlaması gibi. Geçtiğimiz hafta söylediğim gibi Ferrari'nin merakla beklenen güncellemesi için Imola uygun bir pist değildi. Maalesef Ferrari güncellemesi haberleri çok büyük yankı uyandırıyor ve bu da büyük beklenti yaratıyor. Sonrasında da hayal kırıklığı geliyor. Fakat Ferrari'nin bu güncellemesi işe yaramadı gibi bir şey de söyleyemeyiz. Güncellemenin asıl test edileceği yer aerodinamik verimliliğin ön planda olduğu bir pist olacak. Imola daha ziyade mekanik kurulumun etkili olduğu, körblerde gezebilecek araçların ön plana çıktığı bir yer. Pilotlar için hem mental hem de fiziksel olarak bir hayli zorlayıcı bir pist. Geçişin zor olduğu kadar virajları kusursuzlaştırmanın da çok zor olduğu bir pist. Ufak bir hatada pilotların kum havuzuna çıktığı cezalandırıcı bir yer.
Yarıştan sonra Imola'nın Formula bir yarışı için uygun olup olmadığı tartışıldı. Evet, bu büyük ve hantal arabalarla bol geçiş ve tekerlek tekerleğe mücadele istiyorsanız Imola doğru yer değil. Fakat her pistin de bol geçiş sunmak zorunda olduğunu düşünmüyorum. Pilotları farklı açılardan test eden bu eski pistlerin de takvimde yeri olduğunu düşünüyorum. Pist için değiştirebileceğim bir şey olsaydı pit yoluyla ilgili bir düzenleme yapardım. Pit yolunun genişletilip kısaltılması, pitte kaybedilen sürenin azaltılması, daha fazla stratejik opsiyon olması buradaki yarışları daha keyifli hale getirebilir. Ancak Formula bir yönetiminin bu tür konularla pek uğraşmasını beklemiyorum. Muhtemelen Amerika veya Asya kıtasındaki bir cadde pisti Imola'nın yerini alacaktır. Hafta sonuysa Monaco'da olacağız. Formula biri yakından takip etmeyenlerin dahi yakından tanıdığı bir yer. Gerçek anlamda bir motor sporları yarışından ziyade bir gösteri yürüyüşü. Cumartesi günü sıralama turlarında yarışın kaderi belli olacağından sıralama turları bir hayli keyif verecektir. Redbull, McLaren ve Ferrari'nin arasındaki farklara baktığımızda altı arabanın da pole pozisyonu için şansının olduğunu düşünüyorum. Sıralama turlarında en iyi kurulumu kim yaparsa, hangi pilot bariyerlerden daha fazla salise çıkarırsa veya hangi pilot bariyerlere doğru anda girerse o kazanacaktır. Umarım üç takımlı kıran kırana bir sıralama turu izleriz. Pazar günü ise Monaco yarışının ardından Türkiye saatiyle on dokuz kırk beşte senenin en önemli motor sporları etkinliğinden biri Indy beş yüz var. Pazarı pazartesiye bağlayan gece birde ise NASCAR Kupa Serisi'nin en uzun yarışı Charlotte altı yüz var. Üstelik bu iki toplamda bin yüz mil yani yaklaşık bin sekiz yüz kilometrelik iki yarışa birden katılmayı planlayan bir de sürücü var. NASCAR Kupa Serisi'nin şampiyona lideri Hendrick Motorsports pilotu Kyle Larson Indy beş yüze Arrow McLaren aracıyla katılacak. Evet, o McLaren. Indy beş yüzden sonra ise Charlotte'a gidip NASCAR'daki Charlotte altı yüz yarışına katılacak. Programı şöyle. Indianapolis'teki Indy beş yüz yarışının üç saat sürmesi bekleniyor. Yani Türkiye saatiyle on dokuz kırk beşte yeşil bayrağın ardından yirmi iki kırk beşte yarış tamamlanacak. Yarışın ardından helikoptere ulaşımının on beş dakika sürmesinin ve helikoptere binip uçağın kalkışına kadar geçen sürenin de yirmi dakika olması tahmin ediliyor. Yani yirmi üç yirmide Kyle Larson'ın uçağının havalanması bekleniyor. Indianapolis'ten Charlotte'a uçuş altı yüz doksan kilometre. Yani Larson özel jetle bir saatten az bir süre havada kalacaktır. Bu sürede de sıvı takviyesi alacak. Türkiye saatiyle on ikiyi on geçe Charlotte'a indiği bir senaryoda üstünü değiştirip onu piste götürecek helikoptere binmesi ve piste inmesinin de yirmi dakika süreceği tahmin ediliyor. Yani ideal bir senaryoda Kyle Larson yarım saat önceden Charlotte Motor Speedway'de olacak.
Tabii herhangi bir problemle karşılaşılması durumunda hem Indy yönetimi hem de NASCAR yönetiminin Larson'a anlayış göstereceğini tahmin edebiliriz. En büyük problem de Larson'ın Indy beş yüzü kazanması. Böyle bir durumda kazanan sürücünün zorunlu medya görevlerini yapması bekleniyor. Ancak Larson'a bu konuda anlayış gösterilecektir. NASCAR'ın da gerekirse yarış saatini yirmi otuz dakika kaydırabileceğini tahmin edebiliriz. Korkunç bir program olacak. Kyle Larson iki farklı seride hem de biri açık biri kapalı tekerde en üst düzey serilerin fiziksel olarak en zorlayıcı iki yarışını peş peşe yapacak. Daha önce tarihte on kez denendi. En iyi sonuç iki bin birde Tony Stewart'a ait Indy beş yüzde altıncı, Charlotte altı yüzde üçüncü olmayı başarmıştı. Peki Larson neler yapabilir? Bunun ipucunu aslında geçtiğimiz hafta sonu gördük. Larson kariyerindeki ilk rekabetçi IndyCar seansında cumartesi otuz aracın katıldığı sıralama turlarında altıncı olmayı başardı ve pazar günkü en iyi on iki sıralama seansına katılmaya hak kazandı. Pazar günü en hızlı on iki aracın katıldığı sıralama seansında beşinci oldu ve sadece ilk altının katılabildiği Fast Six'e kaldı. Burada da yine beşinci oldu ve yarışa ikinci çizgiden başlayacak. Larson'dan hızlı olan dört aracın üçü zaten yenilemez gibi görünen Team Penske arabalarına ait. Dördüncü sırada ise bir başka McLaren pilotu Alexander Rossi var. Yani Larson bir NASCAR sürücüsü olarak katıldığı ilk rekabetçi açık teker seansında inanılmaz bir iş yaptı. dört McLaren aracı arasında en iyi ikinciydi. Tabii tüm bunlar olurken pazar günü yapacağı Double Duty'nin de bir provasını yapmış oldu. Indy beş yüz sıralamaları tamamlandıktan sonra özel uçakla Kuzey Carolina'ya gelip North Wilkesboro'daki NASCAR All-Star yarışına katıldı. Bu yarışı da ayağının tozuyla dördüncü bitirmeyi başardı. Bu cumartesi de Indy beş yüz sürücü geçişine katıldıktan sonra yine uçağa atlayıp Charlotte'a gidecek, NASCAR antrenman ve sıralama seanslarına katılacak. Pazar günü de Indy beş yüz ve Charlotte altı yüz yarışlarına katılıp toplamda bin sekiz yüz kilometre yarışacak. Kyle Larson'a başarılar ve bol şans diliyorum. Umarım bir şanssızlık yaşamadan Double Duty'yi tamamlayabilir. Fiziksel açıdan korkunç bir görev. Her iki yarışı da Türkiye'deki resmi yayıncı S Sport Plus üzerinden canlı izleyebileceğinizi ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabileceğinizi hatırlatalım ve veda edelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.